Kızım. Kızım. Sen ne yapıyordun bakayım sokakta? He? Vallahi kediler köpekler yiyecekti seni. Anam baban seni kedi köpek yesin diye mi doğurdu? Vallahi misafir olacaksın artık, ben sana söyleyeyim. Uçuncaya kadar. He? Ben şimdi ağzına böyle nım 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 kusacağım. Sen de yiyeceksin. Bir hafta. Güzel kumrum benim. Biraz daha yaşa. Dünyayı gör. Canımsın benim. Bak, tavuk olursun ha. Aç kanatlarını. Antrenman vakti. Bir hafta tahammül edeceğim bana artık. Ne yapacaksın? Bir hafta.